Bildiğiniz gibi bu tür olaylar, nefret söylemleri maalesef yaygınlaştı. Sık sık görülmeye başlandı. Bu gerçekten insanlık adına son derece utanç verici bir eylem olarak karşımıza çıkıyor. Bunları şiddetle kınıyoruz, şiddetle lanetliyoruz. Bu hiçbir şekilde ifade özgürlüğüyle izah edilemez. Sözde ifade özgürlüğü adına bunların yapıldığını söyleyenler gerçekten büyük bir yanılgı içindeler, büyük bir efendim e, yalan içindeler. Bunu gerçekten bunu kabul etmek mümkün değil. Güya demokrasi kisvesinde bu tür eylemlere izin veriliyor. Bundan dolayı izin verdiklerini söylüyorlar. Bunlara göz yumulması, bunlara izin verilmesi insanlık ve nefret suçunun ortak olmak demektir. Bu kesinlikle ve açık bir şekilde bir insanlık suçudur, nefret suçudur. Ülkemize ve tüm insanlığın ortak değerlerine olan İslam'a karşı hem de NATO müttefikimiz olan ya da olmaya aday olanlardan daha hassas olmalarını, bu eylemi gerçekleştiren mahluklara derhal gereğini yapmalarını ve medeni ülkelerin aldığı tedbirlere benzer tedbir almalarını da bir kez daha burada ifade etmek istiyorum. Deprem felaketi dahil zaman zaman ve siyasi mülahazalarla, efendim, şahsi itirazlarla, gerçek dışı, abartılı, yanıltıcı söylemlerle hudutların güvenliği konusu polemik haline getirmeye çalışılıyor. Bu son derece yanlış, son derece gerçeğe aykırı bir söylem ve davranıştır. Deprem sonrası da e, Suriye'den Türkiye'ye sığınmacı akını olduğu tezviratı maalesef yapıldı. E, bunun da gerçek olmadığı bildiğiniz gibi çok açık ve net bir şekilde ortaya konuldu. Bu tezviratların, yalanların, e, e, bunların efendim gerçekleri yansıtmadığını bilmemize rağmen sınır hattında denetlemeler yaptık. Arkadaşlarımızla konuştuk, görüştük. Sivil ve askeri makamlarla temaslarımızı sürekli sürdürüyoruz. Bunların iftira olduğunu, durumun bunun tam tersi olduğunu kamuoyumuza daima paylaştık, paylaşmayı sürdüreceğiz. Arkadaşlar bu felaketle karşılaştıktan sonra hepinizin bildiği gibi hepinizin şu veya bu şekilde rol aldığı, görev aldığı şekliyle devletimiz, Türkiye Cumhuriyeti Devleti ta başlangıçtan itibaren, ilk andan itibaren başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere tüm bakanlarımız, valilerimiz, kaymakamlarımız, belediyelerimiz, asker, polis, jandarma bütün imkanlarıyla, tüm kurum ve birimleriyle arkadaşlarım ilk andan itibaren seferber oldu. Herkes milletin yanına koştu, vatandaşın yanına koştu. Ve bu şekliyle felaketin yaralarını sarmak için büyük bir gayret sarf ettik ve sarf etmeye devam ediyoruz. Bu konuda gerçekten gece demeden, gündüz demeden, yağmurda, yağışta, karda, kışta büyük bir fedakarlık oldu ve devlet ve milletin bir ve beraber olduğunun, tek yumruk, tek yürek olduğunun çok güzel örneklerini verdiniz. Arkadaşlar bu altı Şubat'taki yaşanan felaketin Durumunu değerlendirdiğimizde, kıyasladığımızda gerçekten geldiğimiz noktada çok büyük bir başarı var. Çok büyük bir iyileşme var. Çok büyük efendim yaraların sarılması söz konusu. E tabii bunlarla birlikte işin bittiğini söylemiyoruz. Efendim yine tabii ki ihtiyacımız, yine yapmamız gereken birçok iş var. Daha çok iş var. Fakat e, çok büyük mesafeler kat edildi. Bundan sonrası için de devletimizin efendim çalışmaları milletimizle omuz omuza devam edecek. Yaraları biz saracağız, sarmaya devam edeceğiz. Zamana ihtiyacımız var, sabra ihtiyacımız var. Arkadaşlar e, bu çerçevede Milli Savunma Bakanlığı olarak, Türk Silahlı Kuvvetleri olarak bizler de ilk andan itibaren vatandaşımızın yanına koşmak suretiyle Mehmetçik vatandaşıyla beraber ilk andan itibaren omuz omuza karada, denizde, havada yapılması gereken ne varsa bunları bütün e, komutanlarıyla birlikte, efendim silah arkadaşlarıyla birlikte, mesai arkadaşlarıyla birlikte görev almak suretiyle bu yaraların sarılmasına gayret gösterdik. Tabii bir taraftan başlangıçta arama kurtarma çalışmalarımız oldu. Daha sonra ulaştırma, karadan, denizden, havadan ulaştırma faaliyetlerimiz söz konusu. Güvenlik ihtiyacı vardı. E bunun akabinde arama kurtarmanın arkasında bu e, barınma ihtiyacı ortaya çıktı. Barınmayla birlikte İ A Ş ihtiyaçlarımız ortaya çıktı. Efendim ve bunların karşılanması için de her türlü gayret gösterildi. E tamam, diğer taraftan da eğitim ihtiyacımız söz konusu şimdi. Bu konuda bildiğiniz gibi en büyük yatırım gençlere yapılan yatırımdır. Bir ülke için, bir millet için. Bu manada da bu eğitim konusunda elimizden gelen neyse gayretimizi gösterdik. Sağlık konusunda yapabilecek desteklerimizi efendim bir şekilde gerçekleştirdik. Sahra Hastanesi'nin kurulmasıyla, efendim sahildeki, Rıhtım'daki, İskenderun'daki iki gemimizi hastaneye çevirmek suretiyle vatandaşlarımızın sağlık ihtiyaçlarına karşılık vermeye, efendim ihtiyaçları gidermeye gayret gösterdik. Ve bu şekliyle seferber olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti arkadaşlar yaraların sarılması için ilk ana itibaren çalışmalarını sürdürüyor. Biz vatandaşımızla beraber bu çalışmaları sürdürdük, sürdürmeye devam ediyoruz. Ve burada bu Mehmetçik okulları için de bir başlık açmak gerekiyor. Gerçekten biraz önce söylediğim gibi en büyük yatırım gençlere yapılan yatırımdır. Tabii bu gençlerimiz burada bu büyük deprem felaketinden sonra, büyük kayıplardan sonra anneler, babalar, büyükleri, efendim, aile büyükleri, aile fertleri ve büyük bir travma, büyük bir sıkıntı, büyük bir üzüntü var. Derin bir e, üzüntüye kapılan bu gençlerle beraber hem eğitim hem de bu konularda kendilerini rahatlatmak bakımından bir e, girişimde bulunduk. Ve bu konuda o öğrencilerimizin, çocuklarımızın eğitimlerinden geri kalmaması için ve bu sıkıntılarını olabildiğince gidermek, onların ihtiyaçlarına cevap verebilmek için Sayın Bakanımız da, Sayın Mahmut Özer'le, Sayın Milli Eğitim Bakanımız da ve Milli Eğitim Bakanlığı personeliyle Milli Savunma Bakanı olarak yoğun bir çalışmaya girdik. AFAD'ın da desteğiyle önemli mesafeler kat ettik. Bu okullar açıldı, bu okullar çalışmalarını sürdürüyorlar. Hem e, anaokulu, anaokulu düzeyinde, ortaöğretim düzeyinde ve ayrıca üniversite hazırlık düzeyinde çalışmalarımız devam ediyor. Ve bu çerçevede yapılan çalışmalarla bugüne kadar açtığımız iki yüz otuz iki Mehmetçik Okulu ile yirmi altısı bunun Hatay'da bu çalışmalar arkadaşlarım oradaki fedakar öğretmenlerimizin, Mehmetçiğin çalışmasıyla, fedakarın çalışmasıyla gerçekten başarılı bir şekilde devam etti, devam ediyor. Bu Hatay özelinde ise, Hatay özelinde ise burada e, kurulan, kurulmakta olan çadırlarımız var. NATO ile yaptığımız muka-, e, anlaşma çerçevesinde, mutabakat çerçevesinde. Bunlardan iki bin altı yüzü kuruldu, hazır hale gelmek üzere. Çok kısa bir zaman sonra hazır hale gelecek. Orada e, yatma yerleri, çalışma alanları, banyosu, tuvaleti, ısıtma, soğutma dahil, jeneratörü dahil güzel bir alan meydana gelecek. Bu alanların ayrıca önümüzdeki dönemde yapacağımız, Defne bölgesinde yapacağımız dört bin çadırın da bunlara ilave edilmesiyle dört bin çadır, dört bin kişilik çadırın da kurulmasıyla toplam altı bin dört yüz kişilik bir e, potansiyel ortaya çıkacak. Ve bunu da Sayın Bakanımızla ve Sayın e, Spor Bakanımızla, Gençlik Bakanımızla yaptığımız görüşme konuştuğumuz sonrasında bunları bir şekilde yurt şeklinde kullanmak mümkün olacak. Dolayısıyla öğrencilerimizin rahat bir ortamda derse hazırlanmasını sağlamamız mümkün olacak. Bunu da Sayın Bakanımızla koordineli bir şekilde götürmek suretiyle eğitim, öğretime olabildiğince azami düzeyde katkı sağlamaya çalışıyoruz. Bugün öğretime başlayan öğrencilerimize de bu vesileyle başarılar diliyorum. Öğretmenlerimize kolaylıklar diliyorum. Değerli arkadaşlarım, Türkiye gerçekten büyük ve güçlü bir ülke. Bunu bilelim. Bu çerçevede e, bunu sağlayan en önemli unsur da asil milletimizin sahip olduğu kültür, değerler ve devletin olan sadakati ve desteği. Ve dolayısıyla biz devlet ve millet olarak birlikte bu büyük felaketten ve zorluklardan geçmişte olduğu gibi bugün de metanetle, sabırla, çalışmak suretiyle birlik ve beraberlik ruhu içinde yaralarımızı saracağız. Buna inanıyoruz. Arkadaşlarım, bu ruhla şimdi tek yürek, tek bilek, efendim, tek yumruk olarak el birliği ve gönül birliğiyle dimdik ayaktayız.